Vehb bin Kebşe radıyallahu anh. Mezarı nerede biliyor musunuz? Çin'de. Buradan yirmi saatte uçağın ulaştığı yirmi bin kilometre uzaklıktaki Medine'ye on yedi bin kilometre olan Çin'de Vehb bin Kebşe radıyallahu anh. Orada kabri var, hemen başında mescit var. Peki bu insanı oraya ne götürmüş ya? Medine gibi bir yeri o insan niye terk edip ta Çin'e yerleşmiş? Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Vehb bin Kebşe Efendimiz'i çağırıyor Medine'de. Ey Vehb, Çin'e gideceksin diyor. Seni Çin'e görevlendirdim. Orada sana öğrettiklerimi insanlara anlatacaksın diyor. Genç sahabe, evli sahabe, eşim ne olacak, çocuklarım ne olacak, iş güç ne olacak, bahçeler ne olacak demiyor ya. Emredersiniz ya Resulallah diyor. Siz benden bunu talep ederseniz başım üstüne. Daha Çin neresi duymamış adam ya. Daha Çin diye bir yer duymamış. Allah Resulü işaret buyuruyor. Çin'e gideceksin. Emredersin ya Resulallah. Emri aldı. O sahabe Efendimiz Medine'den yola koyuluyor. Ya Allah diyerek. Tam bir senede Çin'e ulaşıyor. O zamanın şartlarıyla bin dört yüz sene evvel bir senede üç yüz altmış beş gün sonra Peygamberimizin ricasını kırmamak için Çin'e varıyor. Ve Çin'de aziz müminler güzel bir İslami faaliyet yürütüyor. Onlarca insanı o şahsiyetiyle, karakteriyle, o güzelliğiyle İslam'la buluşturuyor. Ama kalbinde bir arzu, kalbinde bir özlem, Peygamberimizi özlüyor aleyhisselam. Ben artık bu aşka dayanamayacağım diyor. Ben diyor Peygamberimi bir ziyaret edeyim, geri gelirim diyor. Gideyim geri gelirim dediği yol bir yıllık mesafe. Haberi de alamıyor ki. Ey Musab, Peygamberimiz ne yapıyor? Çin'den oraya geleceğim, böyle bir şey yok.
Ya Allah diyor, tekrar Çin'den Medine'ye koyuluyor. Ve tam bir sene daha yürüyerek aziz müminler devenin üstünde Medine'ye ulaşıyor. Ve benim güzel cemaatim, Vehb bin Kebşe Efendimiz Medine'ye geliyor, bakıyor ki Allah Resulü vefat etmiş. Peygamberimizi tekrar göremiyor. Mübarek hücre-i saadete varıyor. Ya Resulallah, es-salatu es-selamu aleyke ya Resulallah diyor. Salat, selam sizin üzerine olsun diyor. Ve buyuruyor ki Vehb bin Kebşe, Allah Resulü bana Çin'e git dedi, başka bir şey demedi. Buraya dön demedi diyor. Benim yerim Medine değil, Çin diyor. Ve ya Allah diyerek o acısını kalbine gömüp Çin'e tekrar yürüyerek devesinin üstünde bir sene daha yol yürüyerek varıyor. Bir insan düşünün aziz müminler, ömrünün sadece üç senesi Allah Resulüne muhabbet ve itaatle geçmiş. Sadece yürüyerek. İki senesi itaat, bir senesi muhabbetle geçmiş, sadece yürüyerek. Ve gidiyor Çin'e, orada İslami faaliyetlerini yaparak şehit oluyor. Ve şu an kabri Çin'de. Vehb bin Kebşe radıyallahu anh. İşte aziz müminler, sahabe efendilerimiz seni seviyorum ya Resulallah derken, anam babam canım sana feda olsun ya Resulallah derken ciddiydiler. Edebiyat yapmadılar.